Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yine yeni bir video ile karşınızdayım sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum Sizlerde videomu beğenip kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim teşkilat dizisinin dördüncü bölümünden hiç, hiç görmediğiniz görüntüler geldi ben de görüntüleri sizler için derledim diziye dair her şey kanalımda dördüncü bölüme dair ilk görüntüleri ve ipuçlarını paylaştım daha önceki videolarımda kanalımdan bulabilirsiniz diziyle ilgili en son yenilik ilerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum.